Karşılaşmaya bugüne sabaha kadar gayet olumlu hazırlanmıştık ama sabah yani karşılaşmaların işte seyirci, ilk etapta seyirci oynanması, ikinci etapta karşılaşmaların iptal edilip edilmeyeceği, bu konu açıkçası oyuncular üzerinde bayağı bir olumsuzluk oluşturdu. Maça konsantre olmak açıkçası çok kolay değildi. <clears throat> Çünkü hafta içerisinde yapmış olduğumuz gayet olumlu çalışmalar vardı. Yapmış olduğumuz maç öncesi toplantısında da mümkün olduğu kadar kafalarındaki olan bütün olumsuzlukları tamamen silip sadece karşılaşmaya odaklanmaları gerektiğini söyledik. Rakibin genel olarak oynamış olduğu oyuna bakacak olursak kontra dayalı bir oyun. Yani belki de Türkiye'de bu oyunu oynayan en iyi takımlardan bir tanesi. Bunu almış olduğu sonuçlar ve bulmuş olduğu gollerde çok net bir şekilde görebiliyorduk. Bugün karşılaşmada bizim için önemli olan, esas olan top bizdeyken özellikle defansif anlamdaki kurgumuzu hiçbir zaman göz ardı etmememiz gerekiyordu. Maç öncesi stratejimiz bu şekildeydi. Maça golle başlamamız bizim adımıza sevinçliydi. Çünkü <clears throat> yapmış olduğumuz ilk atakta golle buluştuk. Ondan sonraki oynamış olduğumuz oyun gayet olumluydu. Hatta belki hiç gerek kalmayacak bir ikinci devre oynayacaktık. Çünkü yani yakalamış olduğumuz gerçekten çok pozisyon sayısı vardı ama maalesef son vuruşları tam olarak yapamadık. Devre arasında oyuncularımıza aynı ciddiyetle devam etmeleri gerektiğini, ikinci gol için tekrar o pozisyonların gelebileceğini söylemiştik. Rakibin de yapabileceği değişiklikleri, yani kadro içerisinde yapabilecekleri değişiklikleri de öngörerekten onların yapmış olduğu değişikliklerle bazı saha içerisinde oyunculara bireysel görev vererekten çok fazla pozisyon vermedik açıkçası. İkinci golü bulduktan sonra da rahatladık. Bizim adımıza son 4 hafta gayet olumluydu. O sonda oynamış olduğumuz 4 hafta. İlk iki haftayı da şu şekilde değerlendirmek lazım. Yani bizim yeni gelmemiz, çok sayıda yeni oyuncunun olması. 3 gün yani idmandan sonra ilk karşılaşmaya çıktık. Bir haftadır takımla idman yapan arkadaşlar o karşılaşmaya çıktı. Yani o süreçte birbirinizi tanımıyorsunuz. Oyuncuların tam olarak neler yapabileceğini tam olarak öngöremiyorsunuz. Sadece geçmişte oynamış olduğu takımlardaki görüntülerine göre veya bireysel yapmış olduğunuz görüşmelere göre belirli strateji belirliyordunuz. Ama Galatasaray maçı bizim için gerçekten çok iyi bir karşılaşma oldu. Belki de yerinde gelen bir fikstür olaraktan her ne kadar o gün belki dezavantaj olarak gözükse de sonradan bize avantaj olarak döndü. Çünkü o karşılaşmada takım olaraktan defansif anlamda neler yapamadığımızı çok net bir şekilde gördük. Geçişlerimiz çok ağırdı.
Yani bunun üzerinde durmamız gerekiyordu ve ondan sonraki süreçte de bunları düzeltmeye çalıştık. Antalyaspor'da oynamış olduğumuz ilk devre bize aslında bu takımın bugün neler yapabileceğini öngörmüştük yani o karşılaşmada. Nitekim de her geçen gün üzerine koyarak devam eden bir Kasımpaşa var. Mutlu edici olanı son oynamış olduğumuz karşılaşmada yemiş olduğumuz gol sayısının çok az olması. Girmiş olduğumuz pozisyon belki atmış olduğumuz gol yüzdesine kadar çok şey değil, eşdeğer değil ama bunu da geliştirmeye çalışacağız. Bundan sonraki süreç ligin yani 8 hafta kaldı bitmesine. Bugün itibariyle sıralamaya baktığımız zaman nefes alabileceğimiz bir yerdeyiz ama şunu da unutmayalım. Sadece yani 1-2 puanlık bir şeyimiz var, kredimiz var şu anda. Aynı ciddiyette devam etmemiz gerekiyor ki edeceğiz de. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Sezon sonuna kadar da bu takımın neler yapabileceğini öngörerekten kulübümüzün gelecek sezon yapacağı planlamada belki katkı sağlayacağız. Düşüncelerimizi söyleyeceğiz. Matematiksel olarak garanti olduktan sonra da kulübün belirlemiş olduğu yolu izlemeye çalışacağız.